Bir ilçeyi karıştıran boşanma davası. Bir hakim ve bir savcı görevden alındı. M H P'li ilçe başkanı tutuklandı. İzmir'de yaşanan olay Meryem K ve Sinan K'nin boşanma sürecinde Meryem K'nin Karaburun Belediyesi personeli Mehmet Civan'ı tanık göstermesi ve eşinin malları usulsüz bir şekilde başkasının üzerine geçirdiği iddiasıyla başladı. Sinan K'ye destek için Karaburun Adliyesi'ne gelen M H P Karaburun Belediye Başkanı Erkan Özen ve beraberindekiler kadına ve çocuklarına saldırmış, tanık olan Mehmet Civan'ı da darp etmişti. Adliyeye giderek hakim ve savcıları tehdit ettiği öne sürülen M H P'li ilçe başkanı tutuklandı. Özen avukatları aracılığıyla tutuklamaya itiraz etti. Talebi kabul edilmedi. Talebi reddeden hakimin Karaburun Asliye Ceza Mahkemesi hakimi Cansu Kurucu Yılmaz, tutuklanması için Özen'i adliyeye sevk eden